Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Yine bir grevin arifesinde aynı kararlılık ve inançla Türkiye'nin dört bir yanında ellerimizde kırmızı kartlarımızla artık yeter, hakkımı istiyorum diye yüz binler on dokuz Aralık grevine gülümsüyoruz. Taşı delen suyun gücü değil, damlaların sürekliliğidir bilinciyle, kararlılıkla, inançla mücadele ediyoruz. Mücadele etmekten bundan sonra da geri durmayacağımızı buradan dosta düşmana ilan ediyoruz.
Kırmızı kartlar çıkaralım arkadaşlar.
A K P, evet arkadaşlar, A K P hükümetine taleplerimizi karşılayın. Karşılamıyorsanız yandaş sendikayı da yanınıza alın ve gidin diye kırmızı kartları hep birlikte gösteriyoruz. Artık yeter, hakkımızı istiyoruz. İtiraz ediyoruz. Ağustos ayı içerisinde Memur Sen Konfederasyonu ile hükümet arasında imzalanan satış sözleşmesine, kamu çalışanları mücadelesi içerisinde dalga kıran işlevini gören, içimizde adeta bir Truva atı gibi yer alan, A K P'nin memur kolları gibi çalışan Memur Sen'e, sekiz yüz, sekiz yüz T L iyi para, bu parayla geçinilir diyen Çalışma Bakanı'na, asgari ücret bin T L olursa bu ülke batar diyen Maliye Bakanı'na, en az üç çocuk yapın diyen Başbakan'a, iki bin on dört yılı bütçesi hazırlanırken kamu emekçilerinin taleplerini göz ardı eden, bu ülkenin kaynaklarını rantiyeye ve savaşa peşkeş çeken A K P'ye itiraz ediyoruz. Ne istiyoruz? altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmündeki kararname ile ilgili olarak Anayasa Mahkemesi'nin iki bin on üç tarihli kararına istinaden büro emekçilerinin gasp edilen ikramiye, vekalet ücreti, ek ödemeler ve benzeri haklarının tekrar verilmesini, kamu emekçilerinin emekli olduklarında yüzde yüzlere kadar varan maaş kayıplarına karşı her türlü ek ödemenin aylığına dahil edilmesi, Kamuda istihdam edilen dört B, dört C, elli D, taşeron, kapsam içi, kapsam dışı ve benzeri gibi farklı statülerdeki kamu emekçilerinin dört A statüsüne geçirilerek güvenceli olarak çalıştırılmalı, taşeron ve sözleşmeli çalışma yasaklanmalıdır. İş güvencesine kavuşturulan kamu emekçilerinin geçiş sürecinde gelir kaybına yol açan uygulamalardan derhal vazgeçilmelidir. Kamuda en düşük maaş yoksulluk rakamı olan üç bin yedi yüz kırk bir T L'ye çıkartılmalıdır. Enflasyon hesaplamları siyasi iktidardan bağımsız kuruluşlarca yapılmalı, emek örgütlerinin denetime açık olmalıdır. Toplu sözleşme ve grev hakkının önündeki fiili engeller kaldırılmalıdır. iki bin on dört yılı bütçesi hazırlanırken insanca yaşam, güvenli iş, güvenli gelecek talebimiz dikkate alınmalıdır. İsyan ediyoruz. on dokuz Aralık'ta grevdeyiz. Satış sözleşmesini kabul etmiyor, bütçeden hakkımızı istiyoruz. Bugün ülke genelinde yüz binler kırmızı kartlarımızla artık yeter, hakkımızı istiyoruz diye itiraz ediyor, isyan ediyoruz. İsyan ediyoruz çünkü insanca yaşam istiyoruz. İtiraz ediyoruz çünkü eşit işe, eşit, özgür, bağımsız, laik ve demokratik bir Türkiye istiyoruz.